Dostlarım, herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda görmüş olduğunuz gibi bir adet projektörümüz var. L E D projektör yüz elli watt değerinde ve çalışmıyor. Hurdacıdan aldım. Ee, bunu aktif hale getirmek için elimden geleni yapacağım sizlerle birlikte ve nasıl yapacağımı da yine sizlerle paylaşacağım. Şu anda bir şöyle bir geçici bir elektrik vermek için bir kablo kullanıyorum. L E D projektörümüz bu şekilde. L E D'leri gitmiş. Adaptörleri sağlam mı bilmiyoruz. Bakacağız ve bakımını yapıp ne kadar maliyetle bu projektörü kurtaracağız. Bunu hep birlikte inceleyeceğiz ve göreceğiz. Öncelikle enerjiden kestim ve şu an hala adaptörün içerisindeki voltaj L E D emiyor hala şu anda. Evet dostlarım, adaptörlerden L E D'lere gelen artı eksileri çıkardım. E, L E D'leri deneyeceğim çünkü. L E D test cihazımızı alalım ve bir enerji verelim. Bakalım çalışıyor mu L E D'lerimiz. Yani şu çalışıyor görünüyor.
Bunun da bir kısmı çalışıyor. Bunun da bir kısmı çalışıyor. Bu çalışıyor görünüyor ama ben üçünü de değiştirmek istiyorum. Açmışken üçünü de e, tertemiz değiştirmek istiyorum. Test edelim. Çok felaket bir ışığı var. Çok dikkatli bakmamız gerekiyor çıplak gözle. Ben güneş gözlüğü kullanıyorum genelde. Şimdi ledlerimiz hazır. Termal macunlarını yeniledik. Görmüş olduğunuz gibi etrafında fazla vardı zaten. Onları aldım, altlarına sürdüm ve vidaları güzelce sıktım, oturtturdum. Şu anda ledlerimizin çalıştığını da test ettik ve şimdi adaptörlerimizi lehimleyerek tek tek test edeceğiz.
Evet, şu anda hazırız. Bir enerji verelim bakalım. Ledlerden çalışmayan var mı? Çalışmamasının sebebi adaptör olacak. Çünkü ledlerimizi değiştik. Evet. Evet, ledlerimiz mükemmel bir şekilde çalışıyor şu anda. Şöyle çaprazdan bakalım. Yani acayip bir ışığı var ya. Hani kör eder insanı, öyle söyleyeyim sana. beş saniye baksanız göremezsiniz etrafı da. Toplamda yüz elli watt oldu. Biraz çalışsın, bir beş dakika çalışsın, sonra toplayalım. Şu anda yüz elli watt led projektör yüz elli T L'den başlıyor. iki yüz elli T L'ye kadar, üç yüz beş yüz T L'ye kadar tabii çıkıyor. Fiyat şeyi yok çünkü limitesi yok. Kalite kalite değişiyor. Ya buradaki önemli olan amaç, abonelerden bazı arkadaşlar hep şunu kıyaslıyorlar. Hani değdi mi? İşte biz burada yirmi lira, yirmi lira, yirmi lira, üç tane yirmi lira, yani üç tane elli watt led alarak altmış T L'ye burada bir maliyet çıkardık. İşte uğraştığımızda bu kadar emekte cabası. Hani atıyorum bunu, e, altmış liraya, altmış lira maliyetle kurtardık. Abi zaten yenisi kaç para, şudur budur diye muhabbetler dönüyor. Kardeşim bu bir sevgi meselesi, bu bir, e, geri dönüşüm meselesi. Ben bunu hobi olarak yapıyorum. Gerçekten hobi olarak yapıyorum. Ben zaten çalışıyorum günde. Yani dokuz saat on saat çalışıyorum. Elektrik elektronik işiyle ilgileniyorum. Evet, şu anda yaklaşık on dakikadır çalışıyor. Hiçbir sorun yok. Fişten çıkartalım. Evet, metal kısım bayağı, yani şu bölgelere kadar ısınmış bulunmakta. Daha fazla çalıştığında bütün aksam neredeyse ısınıyor. Gevşeklik var mı? Tekrar bir kontrol edeceğim.
Evet, şu arka kısmı görmüş olduğunuz gibi üç adet elli watt trafo var ve üç adet led'i ayrı ayrı beslemekte. iki yüz yirmi volt girişleri görmüş olduğunuz gibi birbirine paralel bağlanıp tek kablo ile dışarı çıkmış. Burada sorun yok. O yüzden burayı direkt kapatabiliriz.
Burada yaptığımız masraf yirmi, kırk, altmış lira. üç adet L E D'in masrafı. Adaptörlerimiz de bozuk olsaydı adaptörlerimizi de değiştirmek zorunda kalacaktık. Neredeyse üretim satış fiyatının aynısına denk gelecekti. Bazı yorumlar okuyorum ve gerçekten insan üzülüyor. Yani işte usta diyor ya, harcadığım paraya, emeğe değdi mi? Kardeşim, bu iş hobi amaçlı yapıyorum ben bunu. Yani ben bu tamir işini yaparken psikolojikmen, ruhsal olarak rahatlıyorum. Yani her insanın bir hobisi vardır, bir rahatlama şekli vardır. İstanbul'un göbeğinde otuz üç yaşındayım ve yani en zor dönemlerden geçtiğimiz şu dönemlerde gerçekten şu anda mesela yasak var. Dışarıda insanlar e, yok. Dükkanımız kapalı. Hani ne yapıyorum? Yani kara kara oturup düşünmektense alıyorum bir bozuk bir ürün. Bununla uğraşıyorum saatlerce, para harcıyorum, emek harcıyorum. Ama bu işin sonunda bunun yandığını görüp temiz bir ürün ortaya çıktığında ben mutlu oluyorum. Evet dostlarım, ufak da bir açıklama yaptıktan sonra umarım faydalı olmuştur ve beğenmişsinizdir. Görmüş olduğunuz gibi çiçek gibi bir ürün daha ortaya çıkarmış olduk. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.